İsrail'in saldırıları altındaki Gazze'de açlık krizi her geçen gün derinleşiyor. Açlık, susuzluk ve sağlık kriziyle boğuşan Filistinlere Türkiye'den anlamlı bir yardım eli uzandı. Deniz Feneri Derneği Gazze'de bir aşevi kurarak kıtlıkla mücadele eden Filistinlere sıcak yemek dağıttı. İsrail'in yoğun saldırıları altındaki Gazze'de insani dram her geçen gün derinleşiyor. Bölgede yaşanan ağır gıda krizine maruz kalan Filistinlilere Türkiye'den anlamlı bir yardım eli uzandı. Deniz Feneri Derneği Gazze'de bir aşevi kurarak saldırı ve abluka nedeniyle temel gıdaya ulaşmakta zorlanan Filistinli sivillere sıcak yemek dağıttı. Gazze'de kurulan aşevi özellikle kadın, çocuk ve yaşlıların yoğunlukta olduğu bölgelerde günlük binlerce kişiye sıcak yemek ulaştırıyor. Yardımlar gönüllüler aracılığıyla gerçekleşiyor. İsrail'in saldırılarında altyapının büyük oranda zarar gördüğü Gazze'de gıda, su ve ilaç gibi temel ihtiyaçlara erişim neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Uluslararası kuruluşlar da bölgede büyük bir insani felaket yaşandığını vurguluyor.